Kanalıma hoş geldiniz. Adım Abdullah Enes Kılıç. Bugün yöresel tarifler serisi yedinci videoya karşınızdayım. Bu videoda Gaziantep'in meşhur nohut dürümünü yapacağız. Ben nohut dürüme fakir dürümü diyorum çünkü içinde tavuk yok, et yok normalde ve o yani ucuza geldiği için lezzetli bir şey oluyor. Biz bu tarifi evde üç dört kere denedik ve gerçekten tavuk kadar lezzetli diyebilirim. Tavuk dürüm kadar yani. Sadece nohut olmadığı için dürümün içinde diğer soğandır, malzemelerdir lezzetini artırıyor ve gerçekten lezzetli oluyor. Hazırlaması kolay olduğu için bence evde denenmesi gereken bir tarif diyebilirim. Şimdi haşlanacak malzemeleri hazırlayalım. İlk aşamadan başlıyorum. Haşlanması gereken malzemelerin biri nohut, biri de kemikli et. Ben kemikli et kullanacağım ama normalde kemikli ilik kullanılıyor. Yani asıl tarifinde kullanılan malzeme kemikli ilik. İçinden çıkan iliğin lezzeti lezzet veriyor ama ben fazladan lezzet versin diye etini de kullanmak istedim ve biraz etli kemik kullanacağım. Bu tarifte tek zor olan şey bir gün önceden nohudu ıslamak. Ben nohudu dün hazırladım, ısladım. Şimdi haşlamaya bırakacağım. iki buçuk su bardağı nohut var burada. Ben haşlama işlemini düdüklü tencerede yapacağım. Suyu açtım, kaynama seviyesindeki suyun içine iki buçuk su bardağı nohutu aktarıyorum. Et kemikli olduğu için gramaj veremeyeceğim ama ortalama iki yüz üç yüz gram arası kemikli et var burada. Etleri de düdüklü tencerenin içine aktarıyorum. Tek tek bırakıyorum etrafa sıçramasın diye. Ortalama nohut ve et bir saat haşlanacak ama tam bir saat veremeyeceğim. Yani herkesin düdüklü tenceresine göre değişir. Siz arada kontrol edersiniz. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Eğer tuzsuz gelirse yeniden tuz atarsınız. Ben şimdilik bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Yaklaşık beş dakikadır kaynıyor ve gördüğünüz gibi köpükleri çıktı. Köpüklerini almam lazım çünkü düdüklünün deliğini kapar. Onun için siz de alın diye gösteriyorum. beş dakika bekledikten sonra bu hale gelecektir. Bayağı köpük çıkıyor. Ya aldıkça daha çok çıkıyor. Ama bir dakikada alacaksınız zaten. Gördüğünüz gibi alabildiğim kadar aldım. Siz de alabildiğiniz kadar alın. Hepsi tamamen alınmıyor. Düdüklü tencerenin kapağını kapıyorum. Bir saat haşlanıyor. Sonra devam edeceğim. Et ve nohut bir saat haşlandı. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Nohut ve etin suyunu süzdüm. Onu da kullanacağım. O da güzel bir lezzet veriyor. Onu da kesinlikle kullanın. Nohutun yumuşaklığını göstereyim. Bir tanesini alıyorum. Sonra yiyorum. Birkaç tane göstereyim. Bayağı güzel haşlandı. Nohudu gösterdiğim seviyede haşlayın. Şimdi kemiklerden etleri siftleyeceğim. Önce direkt alıyorum, sonra etlerini çıkaracağım. Kemikleri geri buraya alıyorum. Etleri kemiklerden çıkardım. Bu gördüğünüz yağlı kısımları koymayacağım. Etli kısımları siftiyorum bıçakla. Olabildiğince alıyorum kenara.
Burayı da evde yemeyi seven varsa yiyebilir. Ben böyle şeyleri çok yiyemiyorum. Yiyen var biliyorum yani. Onu da kenara alıyorum. Eti bu kenara alıyorum. Bütün etleri böyle yağından ayırıyorum. İlk başlarda çekimler yaparken tavuğa ete dokunurken hoşuma gitmiyordu. Cidden insan alışıyor. Niye bilmiyorum, yesim geldi. <laughs> Eti sıyırdım, bir tabağa aldım gördüğünüz gibi. Yani ben üç beş tane dürüm çıkaracağım. Ona da yetecektir bu kadarı. Kenara alıyorum. Nohut dürüme daha çok lezzet versin diye ben patates kızartacağım. iki tane patates var. Siz isterseniz kullanın, isterseniz kullanmayın ama kullanırsanız daha lezzetli olacak. Ben tavsiye ediyorum. Patatesleri kızgın yağın içine aktarıyorum. Patates kenarda pişecek. Ben de nohut dürümün salatasını hazırlayacağım. Salatası için üç tane küçük domates kullanacağım. Bunlar sert olduğu için ben bunları seçtim. Siz iki tane büyük boy domates kesebilirsiniz. Domatesleri doğruyorum. Domat- domatesleri kesiyorum. Kış olduğu için ne kadar sert desem de yumuşak çıktı. Ama dış kabuğu sert gözüküyordu. üç domatesi doğradım, kenara alıyorum. Bir tane kırmızı kapya biber kullanacağım. İçini temizledim. Kapya biberi de kesiyorum. Kapya biberi doğradım, kenara alıyorum. Ben bir tane soğan kullanacağım. İsteyen iki tane soğan kullanabilir. Soğanları da piyazlık kesiyorum. Diğer yarısını da kesiyorum. Soğan da tamam. Bu tarifte bir demet maydanoz kullanılıyor. Maydanoz çok önemli. Yani nohut dürüm maydanozu bol bir dürüm olacak. Çok ince şekilde keseceğim. Çok ince olması için tekrar bir araya getiriyorum. Birkaç tur üstünden geçeceğim bu şekilde. Maydanozu doğradım. Şimdi soğan ve biberi tekrar alıyorum. Buraya ekliyorum. Soğanı, biberi, maydanozu karıştıracağım. Bir tatlı kaşığı sumak var. Güzel lezzet veriyor. Onun için sumağı da üstüne bu şekilde döküyorum. Şimdi elimle harmanlıyorum. Çok etrafa dağılmasın diye ben yavaş yavaş yapacağım. Şimdi sunum tabağıma alacağım. Bütün malzemeler hazır. Şimdi son aşamaya geçiyorum. Saç tavayı yerleştiriyorum. Ben bu tarifi saç tavada yapacağım. Evinizde saç tava yoksa normal tavada da aynı işlemi yapabilirsiniz. Şu an yapacağım. Saç tavanın içine üç dört yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. bir, iki, üç, dört yeter. Yağ şimdi kızmasa da olur. Biraz nohuttan ekliyorum. Hepsini eklemiyorum. Ben sadece şu an kendime yapıyorum. Tamamen yiyeceğim zaman herkese tek tek yapacağım.
Bir tur karıştırdım. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Bir çay kaşığı da kırmızı toz biber ekliyorum. Biberleri ekledikten sonra bir tur karıştırıyorum. Şu an yaptığıma acılı nohutdürüm deniyor. Biberini, acısını kendi isteğinize göre ayarlayın. Onun için baharat ölçüsünü size bırakıyorum yani. Acısını isteğinize göre ayarlayın demiştim. Ben de kendim şimdi ayarlıyorum. Bir tatlı kaşığı daha ekliyorum. Çünkü ekmeğe renk vermesini istiyorum. Kırmızı renk ekmeğe de çok güzel yakışıyor. Lezzetini artırıyor, öyle diyebilirim. Biraz da pul biber. Kaşığın ucuyla tuz. Dolu dolu bir çay kaşığı da kimyon. Bu çay kaşığı biraz garip. Yani tatlı kaşığı da denebilir. Baharatları size kendinize bıraktığım için ölçüsü çok önemli değil. Buraya et suyu ayırmıştım. Bu kadar yeterli. Yarım kepçe suyundan ekliyorum. Şimdi güzelce karıştırıyorum bütün baharatlarla nohutu. Biraz kendi kendine pişecek. Ben de lavaşı keseceğim. Ben bu tarife özel kebap lavaşı aldım hazır. Yani daha önce lavaş tarifi vermiştim. Oradan da lavaş tarifine bakıp uzunluğu yapabilirsiniz. Ben bunun yarısını kullanacağım. Tam ortadan ikiye kesiyorum. Birini etli yapacağım, birini etsiz dürüm yapacağım. Ama dürüm yaparken kesin yani çok uzun olursa yemesi zor oluyor. Şimdi lavaşı nohutun suyuna banıyorum. Yani sosuna banıyorum denebilir. Lavaşı gördüğünüz gibi iyice sosladım. Aynı işlemi ikinci dürüme de yapıyorum. İkinci dürüm de hazır, kenara alıyorum. Şimdi dürümleri hazırlamaya geçiyorum. İlk olarak etsiz nohutdürüm yapacağım. Nohuttan alıyorum. Ne kadar isterseniz o kadar ekleyebilirsiniz. Ekmekten dökülmesin diye biraz eziyorum. Lavaşa yapışması için, dökülmemesi için siz de bu işlemi yapın. Bu dürümü kendime yaptığım için elimi kullanacağım. Diğer malzemeleri eklerken patatesten alıyorum. Ne kadar isterseniz o kadar ekleyebilirsiniz yine. Domatesten ekliyorum. Ve hazırladığım salatadan ekliyorum. Şimdi tüm baharatlardan çok az bir miktar dürümüme ekliyorum. Siz eklemeyebilirsiniz ya da çok çok ekleyebilirsiniz. Acı sever, baharat severe göre değişir. Kimyondan da ekledim. Nohut dürümümü dürüyorum. Etsiz nohut dürümüm hazır. Etli nohut dürüm hazırlamaya geçiyorum. Bunu hızlıca yapacağım. Nohuttan ekliyorum. Nohutları eziyorum. Bir miktar haşladığım etten ekliyorum. Onu da böyle ekliyorum. Eti isteğe göre ekleyebilirsiniz. Patatesten ekliyorum. Şimdi zaten mükemmel bir dürüm oldu. Domatesten ekliyorum. Şimdi salsadan ekliyorum. Ben bu dürüme baharat eklemeyi istemiyorum. Onun için direkt sarmaya geçiyorum. Sıkı sıkı sarmamız lazım. Destekleye destekleye sarıyorum.
Etli nohut dürümüm de hazır. Şimdi sunuma geçiyorum. Gaziantep'in meşhur nohut dürümünün sunumu. Yanına da isteğe göre baharat koydum. Soğuk bir ayran yaptım. Şimdi tadım zamanına geçiyorum. Bir tane etli dürüm yaptım. Bir tane de etsiz dürüm yaptım. Ben direkt etliyi deneyeyim. Çünkü et severim. İki tane denemeye gerek yok. İkisi de aynı lezzet. Sadece etli daha lezzetli bana göre. Bayağı dolu dolu yaptım. Tadına bakıyorum. Ayranla da çok güzel gidiyor. Ben daha önce denemiştim ama daha önce denediklerimde et koymamıştım açıkçası. Bu sefer et koydum ve lezzeti gerçekten zirveye taşımışım. Tavuk dürüm, et dürüm oluyor da nohut dürüm olmaz diyorsanız benim yaptığım bir deneyim ve kararınızı verin. Bilen varsa şu an dediğimi anlıyordur. Bu tarifi öğrencilere de tavsiye ederim. Çünkü hem ucuz, etsiz yaparsınız maalesef. Çünkü eti bulmak zor olabilir öğrenciyken. Kendimden biliyorum. Konserve nohutları kullanarak bu işlemi hızlıca yapabilirsiniz. Ben videoda olduğum için biraz teferruat gerektiriyor. Biraz video uzuyor ama normalde on dakikada on beş dakikada hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir doyurucu bir yemek oluyor aslında. Bence herkes denemeli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve çan butonuna basmayı unutmayın. Yorumlara herkesi bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.